Evet arkadaşlar, şu anda dükkan içinde bekleyin bir saniye. Şu anda dükkanımızın arayüzü. Şöyle. Şimdi dükkanımızı açıyoruz. <laughs> Babali babalilo babalilo krokodilo Bolito bondu bito bondu bigilito Bolilo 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 E e u a a Ole bobalilo bobalilo. Bakın. Arkadaşlar bakın. Aa, çıkıyor falan çekti mi? Arkadaşlar bu ne görüyorsunuz değil mi? Benim başımıza çektiğimizi. Arkadaşlar size bir duyurum var. Eğer siz de bizim gibi olmak istiyorsanız bu videoyu like atıp abone olun. Lütfen. Please.